Milli görüşü anlamadan diğerleriyle kıyas etmek mümkün değil. Önce elimizdeki partinin ve bizlerin ne olduğunu bileceğiz ki diğerlerinden ayırt etme farkı olacak. Milli görüş deyince hocam rahmetli bize şöyle tarif ederdi. Milli görüş bu milletin inancıdır, tarihidir, kimliğidir, ruh köküdür. Ve biz bin dokuz yüz altmış dokuzda siyasi hayatına başladığında söylediği şu on bir maddeyi tekrar etmek istiyorum. İstikrar ancak budur. Dirayet budur. Feraset budur. Devlet adamlığı budur. Bu söylediklerinden kırk üç yıl boyunca hiç inhiraf etmeden bizim kırmızı çizgilerimizi şöyle açıklamıştı. Temel esaslar diyoruz biz bunlara. Önce ahlak ve maneviyat dedi. Acaba birinci maddeye niçin ahlak ve maneviyat demişti? İnşallah madde madde girdiğimizde üzerinde duracağız. İkinci maddemiz, bir ülkenin en büyük gücü tankı, topu, parası değil, imanlı ve inançlı evlatlarıdır diyordu. Ne kadar, ne kadar haklıymış. Şimdi tekrar düşünüyoruz da, üçüncü maddeye faiz fakir fukaranın omzuna yüklenmiş bir mikroptur diyordu. Üçüncü maddeye faiz fakir fukaranın omzuna yüklenmiş bir mikroptur. Hem de kanser gibi, çaresi çok zor olan ve şu anda milleti kasıp kavuran, her eve girmiş, herkesin ocağını söndüren, dükkanlarını kapatan, fabrikalarının dumanını söndüren, aile yuvalarını yıkan bir mikrop.
Biliyorsunuz milli görüş diye bir görüş var. Biraz önce Sayın Hocamız bunu izah etmeye çalıştı. Erbakan Hocamızın ağzından bilhassa. Ee, şimdi bu milli görüşün tek partisinin Saadet Partisi olduğunu da hocamız son dönemlerinde, son defa genel başkanımız olduğunda bunu apaçık ispat etti. Yani bir başkası ne derse desin, bugüne kadar milleti çok kandırdılar, halkımızı çok kandırdılar. Danışıklı dövüş yapılıyor denildi. Yani hocamız, hocamızın müsaadesiyle, emriyle biz bu partileri açtık diyenler oldu. Biz de milli görüşçüyüz diyenler oldu.
Bunun böyle olmadığını hocamız tekrar Saadet Partisi'nin genel başkanı olmakla apaçık ispatını yaptı. Bu arada daha önce genel başkanımız olan Profesör Doktor Numan Kurtulmuş beyefendi çeşitli sebeplerle, hangi sebeplerle olursa olsun şahıslarla hiç işimiz gücümüz yok. Onlarla uğraşacak halimiz de yok. Yalnız burada şunu anlatmak istiyoruz ki Numan Bey'le Milli Görüş'ün ve Saadet Partisi'nin uzaktan ve yakından hiçbir ilgisi yoktur.
E bugün özellik artık kalmadı. Bugün itibariyle hiç kalmadı.
Evet, şimdi, şimdi AK Parti'ye ilhak etmekle de kendi partisiyle de ilgisi kalmadı. Türkiye'de altmış iki parti vardı. Aslında altmış iki değil, Türkiye'de her zaman hocamın da tabiriyle iki parti vardır da. Gene biz A B C olarak saymaya başladığımızda altmış iki tane parti çıkıyor. Bunun içinden bir tanesi Saadet Partisi, diğeri diğerleriydi. Diğeri diğerleri olduğu böylelikle de açığa çıktı. Diğerlerinin altmış bir tanesi tek partiydi. Çünkü hedefleri tek, kaynakları tek, kaynaklandığı yerler tek. Dolayısıyla onlar da tek parti olarak e, altmış bir tane değil tek parti olduklarını böylelikle ispat etmiş oldular ve has parti olarak da kendilerini yok ettiler ve A K P'ye ilhak ettiler.